Eyyamen madudat, sayılı günler bitecek, ömür bitecek. Bu hayatı Müslümanca bitirin. Namusluca bitirin. Şereflice bitirin, muteber bitirin, secdeli bitirin, dualı bitirin, tesettürlü bitirin, nikahlı bitirin. Namusunuzla şerefinizle bitirin. Dünya her geçen gün hayvanlaşacak. Na'mizâ kethrel habais. Pislik iyice her tarafı kaplayacak. İçinde doğru dürüst adam kalamayacak. O zaman büyük operasyon. Nuh peygamberin tufanından daha büyüğü patlayacak arkadaşlar. Yok olacağı gün gelecek. Onun için herkes şu mübarek mevsim münasebetiyle kendine gelsin. Kur'an'ın indiği ayda ben yeni Müslüman oldum desin. Kur'an'la yeni tanışıyorum. Peygamberimin peygamberlik ayı bu ayı. Ramazan ayı aynı zamanda Hz. Muhammed'in peygamberlik ayıdır. Peygamberlik bu ayda ona bildirildi. Peygamberlik bu ayda ona müjdelendi. Ben peygamberimle yeni tanışıyorum. Kur'an'la yeni öpüşüyorum. Bu Ramazan'da yeni doğdum diyeceksin. Bayramdan sonra da kitaba göre, sünnete göre, müçtehit İmam-ı Azamlara, Şafilere göre, Müslümanların erkeklerine kardeşim, hanımlarına bacım, derdin derdimdir, zevkin zevkimdir, gözyaşın gözyaşımdır, tebessümün tebessümdür diyerekten bu kardeşliği, bu bacılığı güzel götüreceksiniz. Söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Arkadaşlar, Allah hepimizin sonunu hayretsin. Şehrul ümme, ümmet ayında ümmeti düşünün. Ümmetin derdiyle dertlenin. Onlarla dertlenmeyen bizden değildir. Bugün dünyanın yaşadığı ümmet derdini Peygamberimiz yaşasaydı vallahi uyuyamazdı, yerinde duramazdı. Böyle sabaha kadar holta atardı. Şunu ne yapacağız? Bunu ne diyeceğiz? Ali gel buraya, aslanım, Ömer, Osman ne yapacağız? Bir karar verin. Selman ne yapalım oğlum, evladım? Burada şu olmuş, burada bu olmuş. Vallahi yerinde duramazdı. Öyle bir imana, öyle bir güce ihtiyaç var ki atımın nallarıyla sizin Paris'inizi alt üst ederim diyen bir kanuniye ihtiyaç var. El mu'minul kaviyyu hayrun ve habbilallah minel mü'minil zayıfi. İmanda güçlü, ibadette güçlü, ahlakta güçlü, ilimde güçlü, parada güçlü, siyasette güçlü, silahta güçlü. Mümin diğer ıskarta, yüreksiz, yüreksiz, yüreği olmadığı için bileksiz, yüreği olmadığı için bin bir gece masallara parayı harcayan, yüreksiz ve bileksiz müminlerin hepsinden daha Allah'a şirin ve daha hayırlıdır. Güçlü Müslüman olacaksınız. Güçlü, güçlü, güçlü arkadaşlar. Bu ülke güçlü olacak, ayakta kalacak, Müslümanlar abi olacak, baba olacak, sahip çıkacak. Biz böyle bir kökün çocuklarıyız. Bu ümmet ayında ümmet düşünün. Ümmet için nerede ne bir çalışma varsa yanlarında olun. Nefesiniz onların nefesine güç katsın. Görüntünüz onlara psikodestek olsun. Duanız onlarla olsun. Suyu dudağını dayadığında evde kalmış kızını unut artık sen. Kalsın evde. Cehenneme gitmez. Evde evlenememiş oğlunu ikinci sıraya koy lütfen.
Duanızda bile kapitalistsiniz, duanızda bile dünyacısınız. Duanızdaki önceliğinizi bir gözden geçirin. Bir türbe ziyarette kulağınızı açın. En çok kocasıyla arasına aşk isteyen bir hanım, evden uzaklaşmış bir kocanın ısınması veyahut da kızının evlenmesi veya işsiz kalmış birisinin işi. Manevi, yüreği gitmiş, imanı gitmiş, namusu gitmiş, ahiretinde cehenneme doğru dört nala giden bir dolu dizgin deli bir evladı ve atası, herifi veyahut hanımı varmış. Onlar gündem değil. Birinci gündem ekmek. İkinci gündem ev. Üçüncü gündem sağlık. Hele de Mısırların bir huyu var. Allah'ım meşfi. Şifa, şifi ya Rab. Mısır takımının tamamının %90'ının Kabe tavında dua şifi ya Rab. Şifa, şifa, şifa. Göbek peşileri, ense o biçim geri yayılmışlar. Direk gibi topluluk mübarekler. İyilerine selam olsun, Mursi'ye selam olsun. Allah sisi sisler de kaybetsin. Allah Siyonistlerin çalkala dünyaya İslami bir güç nasip eylesin. Bütün dünyayı onlar çalkalıyor. İnanın o sarı giysili mistik Budistleri bile çıldırttılar Siyonistleri ya. İsrail gitti çıldırttı Budistleri. İsrail gitti çıldırttı Çinlileri. Gidin Çin'le çok ciddi bağlandı. Türkiye Cumhuriyetlerin beyin takımı İsrail'in elinde. Rusya'nın beyin takımı İsrail'in, Siyonistlerin elinde. Tüm dünyadaki fesadı onlar ateşliyor. Kullema evgadu naran lil harb. Tüm dünyadaki fitne ateşini Allah onlar ateşliyor diyor. Allah söylemesi dünya bitmişti zaten. Dünya bitmişti. Onun için asıl düşmanı elden kaçırmayın. 3-5 tane ayak oyununa takılarak birbirinize dalaşmayın. İşinize bakın siz, tamam mı? Bu mübarek ayı çok tatlı geçirmeye çalışın yine de. İftarda çok iyi dua edin. Dertlilerin dert oranına göre öncelik tanıyın. Öncelik hakkı kiminse duada onu. Önce konsantre olun. Allah'ım deyin. Dua listenizi Allah görüyor. Allah tarıyor. Eğer liste başına kendin varsan, kıvır zıvır derdin varsa suratına geri çarpıyor. Ama en önemli liste başındaysa tamam kulum tamam. Araya kendi derdine şöyle bir zımbalayıver. O torba yasadan çıksın. Torba yasanın başına ümmeti koyun. Müslüman camiayı koyun. Araya kendi derdine şöyle bir sıkıştırıverin. Torba yasa meclisten geçerken Allah'ın dua meclisinden arada seninki de çıkıversin. Başa kendine koyarsanız sıkıntı çekersiniz. Çok önemli bir olay. Benden bu kadar. Arkadaşlar son günleri güzel geçirin. Camide olamazsanız bile iki namazlarınızı camide geçirin. Birkaç talimatla kapatıyorum. Bir, Ramazan içinde Peygamberimiz kemerini sıkıca bağlar, eşlerle gece uyusa bile birlikte olmazdı. Son 10 gün 17 Ramazan Bedir Harbi gazvesi ve Ramazan'daki Mekke fethinin dışında Peygamberimiz hiç camiden son 10 gün çıkmamıştır. Abdest değişimi hariç. Kendinizi camilere kilitleyin. وَرَجُلٌ kalbu muallakun mesacid. Yüreği camilere takılı insan. Secdeye takılı, seccadeye takılı, yüreği Kur'an'a takılı, yüreği Kabe'ye takılı. Hepsini geçin, hepsi Allah'tan ötürü. Yüreği Rabbani, Allah'a takıntılı, hiç unutmayan, zikir kesiriyle dolu bir yürek. Takıntılı olun. Kesinlikle şöyle bir sarıma bakın. Sanki Nişanı Camisi'nin kubbesi üzerinizde. 24 saat mobil mutekifsiniz. Ben camideyim, ben camideyim. Bu bir antrenmandır, bu eğitimdir. Yoksa ben camilere kilitlemekten bahsetmiyorum. Ben sıçramaktan, Trump'den dünya ahireti kazanan en yüksek nokta olmaktan bahsediyorum. Ama son 10 gün bir özel çalışma, bir mevsim, bir sezon. Bayramdan sonra kendiniz insanız bunun bir saniyesini bulamazsınız. Camideyim, abdest olmam lazım, namazda olmam lazım, zikirde olmam lazım. Kur'an'daki hatimime devam etmem lazım. İnce ince ığıl ığıl bir acıklı mesaj okuyup Türkistan'a dua etmem lazım. Yıkılan Suriye'de olmam lazım. Alt üst olmuş Mısır'da olmam lazım. Kara bulutlar dolaşan Türkiye'nin çocuğuyum. Ya Rabbi ülkemi, milletimi İslam'la koru diyerekten Türkiye'de olmam lazım. Şöyle bir arkadaşlar iyi bir yürek taramasıyla bu mübarek mevsimi yürek huzuruyla 11 aya lokomotif olacak, 11 ayı çekecek bir cezbeyle bu ayı dolu dolu geçirin. Dolu dolu geçirin. İçiniz rahat etsin. Çok vicdanen rahatım. Rabbime hamdolsun. Fıtrat, sadakayı fıtırı en yüksek rakamdan verin. Diyanet 20 de 50'den verin. Hepiniz güzel yiyorsunuz. Güzel giyiniyorsunuz. Çoraplarınız bile damgalı. Marka çorap giyiyorsunuz. Diyanet en tabandan açıklamayı yapıyor. 1000 liradan verin. 2000 liradan verin zenginseniz. Fıtrat varoluş. Beni var eden Allah'ıma şükürler olsun. Bana iman veren Allah'a şükür olsun. Sadakayı fıtır, fıtrat. Varoluşunuzun şükrüdür. İyi ki varsınız. Verin. Bol bol verin. İnsanları memnun edin. Yavruları, esirleri bağışlayan peygamberin ayındasınız. Bağışlayın. Anayı, babayı, evladı, konuyu, komşuyu, cümle ümmet hakkınızı helal edin. Kendinizi toparlayın. Bayrama geldiğiniz gün şöyle bir değişikliği kendinize madden hissedin lütfen. Son derece arkadaşlar geğirinceye kadar yemeyin lütfen. Mümkün mertebe yarıda bırakın yemeği. Biraz Müslümanları hatırlayın. Çok ayıp olacak noktaya işi götürmeyelim. Çok çeşitli yemekler olsa bile tadımlık yiyin. O Müslümanlara biraz biraz benzerliğiniz olsun. Allahu Teala Hazretleri hepimizi hayırlara kullansın. 11 ayın sultanına yapışarak sultanlaşmak nasip etsin. Bu ay sultanlığa taşıyan Kur'an'ın tarif ettiği ni'mel abd, ne güzel kul tanımlamasıyla şeref duyan kullardan etsin. Allah-u Teala Hazretleri bu güzel mevsime tüm ömrünü nasıl geçirmişse mübarek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize de öyle geçirmeyi kesinlikle ikram eylesin. Ümmeti Muhammed'inin hatırına kurtarsın sallallahu aleyhi ve sellem.
İmdad eylesin. Bu mübarek mevsimi arkadaşlar hakkında şikayetçi olacak şekilde rezil etmekten Allah bizi korusun. Bu ayın ve Kur'an'ın ve yaratılış gayesinin farkında olmayanlara Allah hidayet versin. Sonumuzu hayretsin. Allahu Teala Hazretleri hepimizden razı olsun. Canımızı mutlaka Müslüman alsın. Ülkemize ve alem İslam'a Allah fereç versin, çıkış versin, yol göstersin, elinden tutsun. Rabbül Alemin Allah alemlerin Rabbi olduğunu bir daha şu kafirlere göstersin. Müminler üzerinden kafirler rahatlatmasın Allahu Teala. Mevla bizim gözyaşlarımızdan keyif yapan insanlara fırsat vermesin. Bizim kanımızdan önüne şarap sofrası kuranlara Allah fırsat vermesin. Bizim acımızdan dört kişi zevk alanlara Allah ikinci fırsatı vermesin. Allah tatlı bir sürpriz nasip etsin. Hak etmenin bir sürpriz nasip etsin. Toplu tövbe versin. Toplu toparlanış versin. Allahu Teala Hazretleri elimizden tutsun ve bizi bırakmasın. Ve bizi yedirmesin. 2 milyon aşkın Suriyeli'ye, muhacirlere ensarlık yaptık. Allah onların hürmetine bizi acısın ve bizi korusun. Olası bir savaştan korusun. Kan dökmeden diplomatik zaferlerle mat etmek nasip etsin. Diplomatik zaferlerle düşmanların oyunlarını şahmat usulü 2. Abdülhamit gibi 33 sene yattığı yerden Osmanlı'yı yöneten o yiğit gibi damak taşıyla güzel oynayıp kafile şah mat operasyonunu hepsini mat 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 etmek nasip etsin. Allah morarsın onları. Allah sizi güller gibi açtırsın. Ipıl ıpıl yanaklar versin. Sübhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfurullah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.